Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz.
Hepiniz
Bugün ne video çekiyoruz arkadaşlar? Hemen söylüyorum. Gece rutinim, bir günlük gece rutinim arkadaşlar.
okula gitmeden önce bugün cuma, enseyi kapa.
Yarın okul var ve ben de gece rutinimi çekmek isterim.
Saat 10'u 40 geçiyor.
Evet.
Oturuyorduk. Dedik ki Kuzey'in gece rutinini çekelim. Boş boş oturuyoruz zaten.
Niye çekmiyoruz?
Sen ne izliyordun telefondan, ona bakacağım. Şey... Lan!
<laughs>
<laughs> Ay, ay, ay. Tuzak tuzak arkadaşlar. Ay. Saçımı göstermeyecektim.
Gördünüz mü arkadaşlar peki?
Evet, mutfağa gidelim. Anam yemek yapıyordu bize. Özel yemek istemiştik.
Evet.
Aa, annem burada.
Özel yemek istedik anne.
Evet, tost yaptım size.
Yaptın mı? Çok güzel kaşarlı kaşarlı.
Benim canım...
Tostlarınızı yiyin. Daha sonra ben lahana saracağım size.
Bana ne anne?
Oo lahana.
Benim canım kokoreç çekti anne ya. Sabahtan beri diyordum.
Kokoreç.
Kokoreç yok.
Bak tostlu kısır kokoreç gibi.
Kokoreç yok.
Ne alaka ya?
Sonra geçiyorsunuz videolarda annem yemek yapmıyor diyorum.
Gelin biraz oturalım biz.
Kuzey yarın okula mı gideceksin sen ya?
Bir tane tost da kendime yaptım.
Size yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Oturuşumu göstereyim mi?
Lahanayı lahanayı Kuzey, evet, hayır.
3, 2, 1 döndürüyorum anne. 3, 2, 1, 3, 2, 1. Arkadaşlar annem gördünüz. Konuş anne, robot değil annem.
Lahana saracağım. Şimdi lahanayı kesme pratikleri var. Ona bakacağım. Size güzelce lahana yapacağım.
Çayır biçiyorum, çayır yanıyorum yacı.
Sonra diyorlar ki annem yemek yapmıyor. Kim yapıyormuş?
Çayır biçiyorum, çayır yanıyorum, çayır çayır. Bak benim en sevdiğim şey şu çek.
Evet.
Anne ben bir kez bu tost makinesini patlatmıştım yanlışlıkla.
Google'a yazıyoruz. Aha bak lahana diyor ki şu şekilde yap diyor.
Anne şurada tost makinesini patlattım diyorsan lahana diyorum.
Diyor ki bu şekilde al, evet benim lahanam da orada. İnşallah güzel çıkar lahanam.
Benim de lahanam burada.
Ne yapacağız yemekten sonra?
Bir FIFA atarız.
Arkadaşlar bunun var ya.
Gizemli topta
Bağırma.
<laughs>
50'ye 0 yenmişim bunu var ya. Rodri, Modri, Haaland dedi ki. <laughs>
Haaland'ım yoktu lan, Liverpool'la oynuyordum. Arkadaşlar buna bir goller attım var ya. Bir gol atmışım. Bir gol atmışım Thiago'yla. Hız geliştirici vardı. Şut geliştirici yoktu.
Bak o zaman gece rutini nasıl yapalım bak.
Ben buna bir vurdum. Diye geçti böyle.
Yemeğin. Anne kapat şunu ya. Bu ne lan, balgabağ mı?
Kesim şeklinde de bizim manavcı kesmiş.
Oğlum kurt vardı içinde.
Ya ne kurtu, yalan söyleme.
Yok kanka, köpek var. <laughs> Plan yapacağız, gel buraya. Şimdi gece rutini nasıl olacak biliyor musun?
Nasıl?
Şimdi yemeği yiyeceğiz. Saat 11 olur. Hı?
Sakın ses çıkarma.
Hayır. Hayır. Hadi. Kaleciyim ben. Bana da ver, bana da, bana da. Duyarsa mahvolur.
Gel. Pas pas pas. Pas yap pas. Pas yap, sektirme.
Baba kral inmiyor ayak. Dur, çekil.
Sektirme. Sektirme.
Çekil. Çekil.
Sektirme, çok ses çıkıyor.
Oh my god bebeğim. Allah Allah. Abi. Hop beşik. Ah.
Arkadaşlar 5 attım, 5 tane görmediniz bu arada.
Ya.
Montajda kestirdik.
Yumruk koydum var ya.
Kanka ne oluyor? Evet şimdi plan yapıyoruz. Saat 11 olacak biz tostumuzu yiyene kadar. Hala 10.45. Sonra FIFA atak bir maç. Skoru gösterelim. Sonra sen uykun var mı?
Ya. Ama uyumak zorundayım.
O zaman piyasa yapalım arabayla. Tamam, Ciro'yu severiz. Sonra takılırız, bir şeyler yaparız. Sen 11.30 gibi uyu.
Bir saniye. Bir saniye çekil. Çekil.
Yoruldum be.
Şimdi sağ soldan kafa. Icardi.
Anne Kuzey top oynuyor odada. Ne?
Aa anne oha.
Anne kaşarlı.
Al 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 al.
Oha.
Dur.
Sadece kaşar mı var içinde?
Evet.
Sadece
Tostçu Meral.
ben sağlıklı beslendiğim için onlar fuisi içerken ve sos kullanırken ben normalde kaşar ve süt içeceğim.
Lan Ciro altımızda. Oğlum bu yemeğin kokusunu alacak, avlayacak. Arkadaşlar saçımı görecek.
Yani süt ürünleriyle besleneceğim arkadaşlar. Bu arada saçım bayağı iyi olmuş ya. Bu aralar fark ettim.
Gelin tostunuzu alın.
Anne getirsene.
Getirsene Salim abi.
Getir al al.
Self servis değil mi?
Değil.
Taş kağıt makas.
Al al. Hayır.
Ha 3 kanka 2'de biter.
Sütleri ben getirdim.
Taş kağıt makas ya, ne alacağım?
Sütü ben getirdim.
Taş kağıt makas. Lan sütü kendine getirdim, ben mi içiyorum? Taş kağıt makas. 2'de biter.
<laughs> Git. Git. Bu kadar kolaydı arkadaşlar.
Yerim bak tostumu yani. Annemin koyduğu tabağa bakar mısınız arkadaşlar?
Kötü geçiyor. <laughs> Bu ne oğlum? Aa güzel aslında.
Ne olmuş?
Şunu çek ya. Hadi gömek.
Oo. Ama sen nasıl yedin?
Ballı hardal. Da. Oğlum sıkmadan dökülmeye başladı. Şeyler ister misin?
Yok.
Anne.
Adam gitmiş bana nasıl bir lahana vermiş ya.
Anne güzel.
<gasps>
Anne güzel olmuş, eline sağlık.
Abi dedim ki iyi lahana ver dedim.
Çok iyi alamamış.
Oğlum ben niye üçgen gibi duruyorum lan? <laughs> Benim kollar böyle, kuzeyim böyle.
Sana bir taktik öğreteceğim.
Şöyle koyayım.
Ne?
Ne hani sıcak ya. Elini böyle bardağa tut, hemen al.
Sıcak değil ki.
Çok sağlıklı besleniyorsun kardeşim.
Sağlıklı tabii. Kuzey ne var tostta?
Annem ne koydu içine oğlum?
Dışarıdan yemek yemek daha şey.
Hayır, 4 tane sos kullanıyor anne.
Sosları annem yaptı bu arada.
Size Halil'e pasta yapacağım. Halil'e pasta diye bir şey vermiş.
Dubai çikolatası yap.
Babaanneciğim de uyuyor.
Oğlum niye bitmiyor bu tostlar? <laughs> 4 dakikadır bir tostu yiyemiyor.
Arkadaşlar bir turşu yaptım. 11 gün kaldı. Turşuyu açmak için.
Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Ciro.
Sırf Kuzey için yaptım.
Arkadaşlar Ciro'ya mama veriyoruz normalde. Ciro 7 ishal oldu. Bu saatten sonra vermiyoruz. Bu arada Ciro'yu da gezdirdik.
Sakın sakın.
Oğlum bu ne lan? Ben kokoreç istiyorum.
Benim bu tostu kim ısırdı?
Yemin ederim ben ısırmadım.
Ben de yemelerimi ısınmam.
Kim? Kendi kendine mi ısırdı? Babam mı ya?
Ben dalga geçtim ya annem Ciro'yu tostu ısırdı.
Nasıl?
Diyene bak. <laughs> Tostu bitirdi 50 saniyede. Bizim 4 dakikada bitirdiğimiz tostu 50 saniyede bitirdi.
Benim gamzem var, senin var mı?
Gamze kim lan? Buramla. Çok iyi.
Göster.
Bak. Çok iyi aldığım için gözüküyor. Taklit yapacağım. Bak şimdi.
Küçükken sınıfta ne yapıyordun? Uyuyordum.
Yo, küçükken uyumazdım. Lisede uyumaya başladım.
Ben şey mi gittin?
Oğlum <laughs> benim lise diplomam var lan. Ben lise mezunuyum.
Ben üniversite.
Yapma, çocuğuma yemek yediriyorum.
Lan!
Yesin günah. Geldi ağladı, ne yapayım?
Tipe bak. Bizden istedi. Yeme kardeşim yeme.
Ye annem ye. Ye paşam benim ye. Annem dur.
Arkadaşlar şimdi şöyle yapacağız. Takım seçmek yok. Normal maç, tamam mı? Ama hani Instagram'da bir akım var ya, kafana takım geliyor rastgele.
Ha.
Ondan yapacağız seninle. Bir maçlık.
Gizemli top.
Hayır, gizemli top değil. Normal maç.
Hadi gönlümü vurdun.
Şimdi akıma geçiyoruz. Hadi oğlum hadi. Oğlum. <laughs> Aynı kaydı açmayın müsaade oğlum hadi. Oo, Manchester City bittin o.
Marsilya! Olur mu?
<laughs> Bittin. Hadi bir daha yapak. Tamam, Manchester City'yim ben.
Hayır ya.
Evet, şimdi size göstermek istedik nasıl oynayacağım. Santra, Manchester City, Marsilya'ydı değil mi sen?
Hayır. Evet.
Tamam, geç sola.
Marsilya şeyde mi? Paris'te. Paris'te diyorum.
Şampiyonlar Ligi şeyi yapmıştık Fransa'da.
Fransa'da.
Arkadaşlar bu FIFA 23 bu arada. Lan İrlanda'dayım.
Marsilya iyidir. Yaparız bir şeyler. Depay mepay. Abi Manchester City ne?
Hadi hangi?
Ben bu takımla da yan kardeşim.
Ya kanka ağlıyor şu an. Hadi.
Güzel alalım.
Ya bak şu an ağlama bak. Kalkar. Marsilya'yı bana ver lan.
Hayır.
Niye korktun mu?
Ne çıkarsa o iyi mi lan?
Haaland, İlkay. Oğlum. Lan bu arada iyiyiz.
Payet.
David Sanchez'miş o.
Hangisi?
David Sanchez ne ya? Neydi?
Laporte.
Foden var. Foden'ı almam. Silva'yı alırım aga. İlkay'ın yerine Silva daha iyi bu arada şu an.
Bunlar kim?
Lan şu kaleciyi tam.
Aa, Elmaz, Elif Elmaz.
Palmer 66. Hadi başlat direkt. Yeneceğim zaten.
Balerdi falan. Bunlar kim ya?
Tamam. Çok iyi.
Bailey'i alalım.
Hadi. Mahrez var. Çok iyi kadro. Açayım. Oy. Oy.
Ola, there are two better.
Senin stadına. Oğlum bu ne lan?
Lan ben oynamıyorum, bekle.
Kanka bu ne?
Ha?
Gel bakayım sen.
Guendouzi. Dedim ben bu takımla seni yenersem.
Guendouzi bize geliyordu la böyle.
Guendouzi'yi hiç sevmiyorum, gelmez.
Gelsin la. Kimle kavga etmişti o? Bizden.
Tüm takımla.
Biriyle kavga etmişti. Şimdi Marcao ile mi herhalde?
<laughs>
Hadi oğlum.
Elim çok yağlı ya.
De Bruyne.
Ben niye yıkamadım?
Mükemmelsin. Silva tek başına gideceğim dedi. Şov yapacağım dedi. Ama Grealish'i boş bıraktılar.
Dapa dapa dapa.
Grealish baktı. Grealish, Grealish. Topu hala Grealish'te.
Hadi tutun.
Grealish.
Tutun.
Grealish. Attı Haaland'a. Haaland. Bekletiyorlar topu. Haaland çekti topu. Haaland. Mahrez. Vurdu. Boşa gitti atak ya. Çok boş yaptık bu arada. Dakika 7. Hadi atağa çık Kuzeycik.
Mbappe.
Ben Mbappe'nin çakması. Kay. Aferin oğlum. Devam devam, hiçbir şey yok.
Oo hocam. Hocam.
Haaland'a at ya, bir şeyler yap. Haaland'a mükemmel pas. Allah.
Oo. Hayır.
Haaland.
Yapma.
Haaland lan onu nasıl atamadın? Grealish, Haaland.
Mbappe, Mbappe.
Haaland vurdu. Haaland bir daha, Haaland bir daha, Haaland bir daha.
Çok iyisin Mbappe, Mbappe.
Neler oluyor lan? Bu maç çok iyi olacak. Benim açımdan. Ne oldu? İlk yarım zannettim lan.
Ben de bir an öyle zannettim.
<clears throat>
Ya.
Kanka.
Kanka.
Hadi oğlum. Aferin. Of el. El diyorum.
Poyet.
Oy. Ne yapıyorsun lan sen?
Bilmiyorum oğlum.
<laughs> Tost bize yan etki yaptı var ya.
Ben şuraya atacaktım. Bir de hala bakıyorum. Koşacak diye.
Çok iyisin Rodri'ye. Rodri mükemmelsin Rodri. Kaç kanka sen de neyi bekliyorsun? Mahrez. Mahrez. Arkadaşlar Kuzey'e buradan daha uzaktan bir golüm var.
Aynen.
Aynen değil oğlum, trivela attım.
Sana jeneriklik gol atacağım bu maçta oğlum. Çok iyi, çok iyi. Hadi oğlum atak. Hadi.
Oğlum Manchester City'nin ben sana nasıl atak yapayım?
Kaleme gel. Ben sana ne güzel takımlarla atak yapayım.
Of!
O bir kere olur kanka. Tut lan sen de.
Ne güzel vurdum.
Ben hiç beklemiyordum. Kim vurdu onu?
Ben hiç beklemiyordum yani böyle bir takım. Kim vurdu oğlum o?
Bak bak. Mahrez. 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 Sever o çalımları. Mahrez. Mahrez. Çekti Mahrez. Mahrez. Basın lan.
Güzel.
Ana.
Bayağı güzel. Hadi Ronger.
Yedik kanka.
Hadi Ronger. Hadi Ronger. Uf.
Oy, çalım çok kötüydü. Biliyordum oraya atacağını. Dışarı.
Guendouzi. Guendouzi.
Dışarı. Lan! Tut lan.
Tutamaz ki, elini alamaz. Geri pas olur.
Hadi oğlum güzel bir atak kaybetti kontrolü. Mahrez güzel bir pas. Haaland'a. Haaland affeder mi? Affetmez.
Ama Lopez de
Haaland mı var içeride? Kanka onu da atarsın ya. Lan. Lan.
bizim oyuncular da armut toplamıyor yani.
Bence topluyor.
Emin misin?
Oba. Oba. Kim o? Kanka açtırma yeme. Açtırma yeme. Açtırma yeme. Yeme açtırma ya. O kadar ataktan sonra açtırma.
Ronger. Bu kadar kolay diyor.
Hızlıymış ama bu. Hadi santra ben gol.
Manchester City'ye 1-0. Aynen adam.
Haaland ne yapıyorsun?
Guendouzi, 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 Guendouzi kendi başına girdi içeri. Guendouzi penaltı, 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 penaltı.
Hocam hiçbir şey yok. Hocam adam. Yapma hocam. Hocam yapma şu an. Bu. Bak.
Hadi Lopez. Haydi Lopez. Haydi Lopez. <laughs> Lopez kaleci.
Kanka ters köşe attı kaleci.
Manchester City'ye kaleciyle gol.
Oğlum sen bekle.
Manchester City'ye kaleciyle gol.
Sen bekle.
Oğlum Manchester City'ye kaleciyle gol attım, farkında mısın?
Haaland ne yapıyorsun la? Hadi oğlum hadi. Aferin Grealish. Ya bu Grealish ne yapıyorsun kanka? Ya ne yapıyorsun ya? Foden'u alacağım ya.
Klaus, Klaus. Klaus o taraftan yardıracak gibi.
Aferin oğlum aferin. Öbür iki golde neredeydiniz? Haaland onu da at kanka. Onu atmadan gelme. Onu da at yani. Geç geç, sevinme yok.
Geri atarım.
Öne geçene kadar sevinmeyeceğim.
Aferin. Aferin. Aa. Haaland baskı baskı baskı, pas atamaz, pas atamaz. Pas atacak hiçbir yeri yok. Pas atamaz.
Nasıl? Oo hocam.
Ki ada kendi adamı.
Kendi adamına çarptı ya lan.
Haaland.
Oy alan da çok güzel bir duvar pas yaptılar şimdi Guendouzi'ye. Guendouzi oralardan çok güzel sıyrılıyor.
De Bruyne vurursun kanka.
Müthiş yatırdı. Malinovski.
Grealish hadi oğlum.
İsmi bilinmeyen oyuncularla Manchester City'nin defansını alt ediyorum.
Haaland. Haaland sus diyor. Haaland ne yaptın Haaland?
Çok kötü bir şey yaptın.
Haaland.
Sen yaptın oğlum.
Çok iyi. Ya o yapılır mı orada?
Oo, işte bu. İşte bu.
Çok iyi, çok iyi. De Bruyne.
Çok güzel bir pas. Bayağı iyi.
Aa! Lan bana geliyor zannettim. Bitir bitir hocam. Bitirme ya da bitirme bitirme bitirme. Grealish oradan vurursun.
Hoca ben bitirdim diye bıraktım.
Grealish. Grealish. Lan ne oluyor?
Mbambe, Mbambe, Mbambe çıkar çıkar çıkar. Cigili bayım bayım, cigili bayım bayım bayım.
Aga. Güzel maç. 2-1. Döndüreceğiz. Ama ben şu Grealish'i değiştirmeyeceğim. Uzaktan atacak o adam. Hayır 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 hayır. Of. Tut.
Çok yakında.
Çok yakın mıydı?
Guendouzi.
Paslaşmalara bak ama pas olmadı kanka. Bak şov yapma bana. O kaleciye 20 tane atarım.
Kaleci gol attı oğlum <laughs> zaten.
Tamam atarım 20. Tut onu. Biliyordu oraya atacağımı ama geri oynayacağımı bilmiyordu ama onu atacağımı bilmiyordu.
Ama biliyorum.
Faul.
Ya ne faul ya.
Faul?
Salim abi ne faul ya.
Offside.
Offside.
Kanka ne yapıyorsunuz? Çok iyi. De Bruyne önüne aldı. Haaland'a mükemmel pas. Haaland attı, 2 oldu. Sevinmek yok. 2-2. Penaltıdan değil gerçekten.
Ben böyle bir takıma da sevinme.
Kanka Marsilya kötü mü Allah aşkına ya?
Salim abi Manchester City mi Marsilya mı?
Kuzey ağlıyorsun şu an. Ben seni daha iyi takımlarla yendim. Daha kötü takımlarla yendim ya.
Lan kim yendi?
Al. Mahrez Show.
Abi.
Grealish.
Ya.
Sevin kanka. Sevin. Hoppa saçlara bak çok güzel.
Hadi onu Na'yı alayım. Belki iyidir.
Mükemmel Mahrez.
Abi oyunun şeyini kaybetmeyin hemen ya.
Haaland.
Çık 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 kale ya da çıkma.
Haaland. Haaland. Hol. Ne yapıyorsun kanka?
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum sen? What did I do?
Haaland. Mükemmelsin Haaland.
Teşekkürler Haaland.
Bak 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 izle. Korkudan yukarı he? Ha?
Arkadan değil taktiği iyi izle. Oğlum o küçücük adam nasıl kalsın kafaya ya?
Hata yapacak o. Kanka ben geleceğim mi?
<laughs> Ben de kendin için dedim.
Kanka ben nasıl hata yapayım?
Yaptın ya, geriye pas oynadın.
Gerçi. Oğlum her saniye şey güzel ataklar oluyor bu maçta.
Aha Guendouzi verdi pasını. Ondan da verir.
Oğlum çıkarken tuttu lan. Ya De Bruyne kanka olsun.
O kafa.
Kafa olunca ne oluyor?
Yanlış yere gittim ama.
Walker.
Verdi kafa. Geri pas.
Walker'dan De Bruyne mükemmel pas. De Bruyne. De Bruyne.
Lopez o kadar da kötü değil yine.
Pas verecek hocam, pas ver. Atamıyordu lan.
Teşekkürler.
Ben mi attım?
Teşekkürler. Sen attın.
Hayır. Hayır. Saçma sapan yapmayın hareketler. Biz dalga geçmek için yaptık onu. Kanka hayır. Offside.
Offside. Oğlum Marsilya ile 4-3 öne geçiyordum ha.
Avans. Rakibe verilen geçici üstünlük. Haaland.
Sen bunu mu soruyor?
Haaland.
Avans nedir? Kuzey Yanık'ın her dakika yaptığı şey.
Grealish. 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 O pozisyona sokacağım seni oğlum. Grealish. Sokamadım. Yapma, yapma.
Hadi. Hadi gir içeri. Gir içeri Klaus. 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 Klaus.
Oy!
Oha, çok iyi refleks.
Oğlum ne oluyor lan bizim takıma? Jeneriklik gol atacağım diye maçı kaybedeceğim ha. Kanka ne yapıyorsun?
Abi kaleciniz olmasa var ya.
Kalecim olmasa zaten kale boş olur.
Benim lafım bu.
Grealish bastı topa.
Abi o hız ne?
Yapma onu. Biliyordu yapacağımı.
Artık ezberledim seni. Kolay oyunumuz.
Allah Allah. Yenilince de ezberler. Şaka yaptı. Kanka onu ben Grealish'le yapacaktım. Adamın ayağı da temiz.
Hayır. Çok iyi. Korktum lan bir anda o pas verdi. Beklemiyordum. De Bruyne.
Abi yapma.
De Bruyne.
Abi yeriz.
Baktı. De Bruyne de top. De Bruyne. De Bruyne Silva.
Oha hocam.
Silva baktı gole. Bakmasaydı keşke ya.
Hemen şu Lopez oynadı oraya.
Yine Mahrez'de top. Mahrez. Mahrez'den mükemmel bir pas. Haaland. Haaland vurdurtturmadılar.
Güzel kurtardı.
Uzatmaya mı gidecek maç? Son bir atak. Atamazsak uzatmalara gider. Çok kötü bir pas.
Guendouzi şimdi oradan verdi pası.
Oradan yemeyelim hocam.
Verdi pası.
Oradan yemeyelim hocam.
Oradan da gördü orayı. Şimdi Klaus.
Bomboşta içerisi.
Klaus'tan pas.
Hayır.
O da yana verdi.
Hayır.
Gol.
Ne oluyor lan?
Oğlum geldi.
Ciro geldi.
Gol. Gol çak. Çak oğlum. Çak. Çak Ciro. Gel benim odaya gidelim.
Arkadaşlar. Konuşmak istemiyorum. Kapatalım konuyu.
Nasıl yanıyor oğlum ya?
Benim odamda senin şapkan da var.
Size biraz gitar çalayım mı?
Oda turu yapalım. Oda turu hiç yapmıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Şöyle gösterelim yavaşça. Yani odası güzelleşti biraz daha. Manzaraya bakabilir miyiz? Açar mısın?
Size bir şey göstereyim.
Oğlum benim karnım ağrıdı lan.
Ama nerede?
Tosttan sonra.
Burada. Bu Hot Wheels'ın en değerli arabalarından biriymiş. Porsche Mustang.
Bakayım. Ver la, yemeyeceğim al.
Bir tane arkadaşım takas istedi. <laughs> Bir tane arkadaşım takas istedi. İşte hızlı ve öfkeli arabaları için. Ben kabul etmiyorum çünkü çok değerli bir araba.
Oo. Nereye koyacaksın kanka?
Şu kargoyu alacağım.
Kargo. Yarısı bu arada, yarısından çoğu benim arkadaşlar.
Ağlama.
Şu Şimşek McQueen nereden aldın lan? Dur ona bakacağım.
Yağız'dan aldım. <laughs> 5 liraya almış.
Oğlum nasıl 5 liraya lan bu? Bunu satsa var ya 1000 lira eder bu arada arkadaşlar.
Satacağım şimdi.
Ver koy şuraya.
Hayır öyle değil. Şanssızlık getirir.
Ne alakası var?
Şaka böyle. Neden bu kadar ciddisin?
Kapat ışıkları. <laughs> Kapat ışıkları.
Arkadaşlar benim bir tane arkadaşım var. İşte LoL oynuyormuş. Ben de LoL oynamıyorum normalde. İşte dedi ben dedim oynuyorum dedim. Ha dedim. Sonra dedim main'in dedi, ben de şaka dedim.
Ya maçta hava alak biraz.
Yanlışlıkla kontrol ettim. Yemin ederim bak.
Sen nesin Ronaldinho? Senin uykun geldi mi? Benim uykum geldi.
Bir şey diyeyim mi? Tost güzel bir uyku getirecek mi?
Ne oluyor? <laughs> Uyuyacağım mı harbi?
Şunu 100 atacağım. Çek.
Kanka şunu da açsana. Şunu da aç bir.
Ne?
Hadi sıra sıra.
Atarım ben 100.
At hadi tamam.
80.
0 0.
Bunu yeniden atacağım.
Hayır 0.
Hayır, yapışmıyor bunlar. Yeniden atmak kazanıyorum.
0.
60.
0.
60.
Çıkar onu.
60, 80, 140.
80'miş lan o. Ne 60 oğlum, buraya geldi ya.
60 <laughs> kardeşim.
Ver şunu ya, 80 puan aldım. 100. 60.
Hayır.
Dur bunu daha atacağım.
Aa.
Ne oluyor lan?
Hayır. <laughs> Hayır yap.
Tamam. Atayım mı gerçekten?
At.
Oğlum beni de çek, inanmazlar şimdi. Montaj derler.
7. 50, 8. 50 0. Aa, Ciro geldi.
Lan sıfır.
Ciro.
Yine sıfır.
Ciro, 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 Ciro.
Şuraya gel oyun oynayalım. Ya ne yapıyorsun? Bluetooth device.
Bluetooth boy. Oh.
Oha lan çok iyi gözüküyor bu arada. Sana bir şey diyeyim mi? Mükemmel. Ortama bakın arkadaşlar. Aga burada ne oyundur var ya.
Aga tehlike.
Sen uyuyor musun harbi?
Yok ya, uyumam da.
Lan saat kaç? Saat tam 11.30 dedim, harbi 11.30'da uyuyacaksın. Aa uyku geldi.
Çok uyuyacağım ben.
Aa oğlum benim de uykum geldi lan. Vallahi billahi bak benim de. Uyuyor mu?
Çünkü esneme bulaşıcı bir hastalıktır, biliyor musun? Esneme en bulaşıcı bir hastalıklardan biridir. Hastalık dedim. Yani bir insanın esnediğini gördüğünde beynin artık ona ben de esneyeceğim olarak algılar. Benim bildiğim kadarıyla. Ondan sonra senden başlar.
Aa size ne göstereceğim. Gel Kuzey. Hazır mısınız arkadaşlar?
Hazırız.
Bunu 2 milyon özel gösteriyorum.
Oo.
Bakın bağlandım. Şimdi şarkı açacağım. Şu an bağlandı. Buradan da renk ayarlama şeyleri var. Şimdi ışığı kapatayım.
Oha.
Oğlum evde niye ışık lan kokuyor? Kuzey babamın yanına gitti. Uyumadı. Ciro. Ciro kudurdu. Aynı odadayız. Benim uykum geldi lan. Ciro. Gel. Ne oldu aşkım? Oğlum sen niye ne yapıyorsun lan? Aa. He? Ne oğlum? Ne diyorsun? Ne? Arkadaşlar <laughs> saat 6'yı 45 geçiyor. İkimiz de uyuyakalmışız. Daha yeni kalktık. Güneş de doğuyor bakın. İkimiz de pat diye uyumuşuz. Daha yeni kalktık. Arkadaşlar <laughs> Kuzey okula gitti saat Saat kaç lan? Saat 11:20 geçiyor. Ben tekrar uyumuşum Kuzey'i çekip. Ve kapanışı ben yapıyorum. Arkadaşlar. Ne oluyor? Güzel bir videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.